Sene bin dokuz yüz on dört. Kulu Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim camyaklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi anamızı sikecek.
Komutanım nasılsınız? Ve düzgün yazabilsem Allah ben rahatım. İyiyim komutanım. Komutanım hangi takımlısınız? Umarım Beşiktaş'tır. Umarım Beşiktaş'tır. Galatasaray yazarsa. Tamam.
Okay.
Aslan.
An ananı sikeyim. Para in den Jeans. Muko macht den Beat.
Ne olmuş Beşiktaş'a?
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Bak ben bu çocuğu sikerim ha.
Bak seni sikerim. Kudurdum.
Of, bayır domuzu gibi azdım amına koyayım.
Alsana aslan. Abi çok büyük laf atıyor bana, bir dakika. Bir şeyler üretmem lazım. Bir, bir şeyler bulmam lazım benim. Bu bana çok fena laf yapıyor. Ee, Kenan komutanı domal domaltır.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Ellerini ve ayaklarını bağlar.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
<laughs> Bu işi niye Rıza'ya götürmemi bekledin ki? Kenan komutanı domaltır. Domaltır diyeyim sadece. Çok bir şey de demek istemiyorum şimdi. <laughs> Ya bak bu da devam ediyor amına koyayım ya. Aşağı Kenan komutanın sıyırır. Kenan komutan <laughs> da istek. Kenan komutan sen de mi? Gay. Kenan komutan şaşırarak oha lan ne oluyor? Az önce bayağı bir tahrik olmuştum. <laughs> Bir anda bu küfür. Sen niye benden böyle bir şey arıyorsun? Hem de neden bir anda? Senin gibi komutanın amına koyayım ben.
Lan gelir misin lütfen?
Kenan komutan bir anlığına korkar ama sonra sakinleşir. Yani haşin misin? Haşin çocuklarla uğraşmayı severim. Ya siktir git amına koyayım, bizi sikecek bu. Kenan komutana tokat atar. Ama sonra ne yapar?
Kenan komutan eline jopu alır ve çocuk korkar ve Kenan komutana komutanım aranızı yiyeyim yapmayın der. Kenan komutan şaşırır. Aa, <laughs> korktun mu lan? Yeme lan beni <laughs> yarrağımı. Daha ne yapacakları belli değil. Hemen domal çocuğu. <laughs> Pisleşirse direkt kaçarım.
Annenin.